Herkese mutfağımdan merhaba. Bugün sizler için fırında satılan pidelerden ayırt edilmeyecek, içerisinde süt ve yağ bulunmayan çok pratik bir Ramazan pidesi yaptık. 5 su bardağı unumuzun içerisine yaş mayamızın 3'te 1'i ile 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Suyumuzu yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu sert olmayacak şekilde kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Güzel bir şekilde yoğrulan hamurumuzun üzerine un serpip üzerini örtüyoruz. Mayasının daha çabuk gelebilmesi için, sıcaklığını koruması için üzerini örtüyoruz. Mayalanması için 1,5 saat beklediğimiz hamurumuz hazır. Tahtanın üzerine un serptikten sonra hamurumuzun tamamını tahtanın üzerine alıyoruz. Hamuru iki eşit parçaya bölüyoruz ve beze haline getiriyoruz. Yaklaşık 15 dakika dinlendiriyoruz. Bu arada fırınımızı 250 derecede açık tutuyoruz. Dinlenen bezemizi elimizle açtıktan sonra fırın tepsimizin içerisine alıyoruz ve orada da yaklaşık 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Bir yumurta sarısıyla birazcık akını karıştırarak üzerine sürüyoruz. Şekil verip susamı serptikten sonra fırınımıza gönderiyoruz.
Fırının en alt rafına koyuyoruz. 250 derecede fanlıda sadece 10 dakikada pişen pidemiz hazır. Daha önce sütlü pide de denedim ama emin olun bunun kadar lezzetli olmadı. Sütlü pide bildiğiniz börek gibi oluyordu ama bu kesinlikle tam bir Ramazan pidesi.